Mücadeleye gelmeden önce çok özür diliyoruz arkadaşlarımızdan, takımdan, bütün İtalyanlardan özür diliyoruz. Gerçekten olan olaydan dolayı çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm. Olmaması gereken bir şeydi. Hele Sivas'ta hiç öyle bir şey olmamıştır bugüne kadar. Hakikaten maçın bana göre maçın bile önüne geçti bir olay. Onun için de tekrar tekrar özür diliyorum hepsinden. Yani kusura bakmasınlar. Gerçekten biz de engelleyemedik olayı. Onun için de yapacak bir şeyimiz de yok. İnşallah böyle olay bir daha gerçekleşmez. Maça gelince de maça da aslında iyi başladık. Çok çok iyi başladık. İstediğimiz golü de bulduk. Gayet iyiydi ama maalesef ilk yarı bitmeye yakınken gol yememiz bizim için kötü oldu. Ama içeriye girdiğimizde daha da iyi şeyler yapacak inancıyla birkaç tane işte yediğimiz gol olsun, bazı şeyler olsun. Onları da arkadaşlarımıza söyledik. Ve ondan sahaya çıktığımızda ikinci yarı daha iyi olacak derken kendi kendine yani hiç beklemediğim, istemediğim bir şekilde takım geriye çekildi. Bunu hiç istemedim ben. Çünkü o kadar bağırdık öne çıkın, öne çıkın diye maalesef onu da yapamadık, çıkamadılar. Ve her zaman bundan önce Karagümrük maçında olduğu gibi arkadaşlar en büyük sıkıntılarından bir tanesi ölü top. Adı üstünde ölü top yani herkes oraya bakıyor. Maalesef bizimkiler yine vurdurdular ve golü yedik. Ve ondan sonra zaten oyun disiplini koptu diyemem de yani ki herkes istediğini yapamamaya başladı ve ondan sonra kendi kalemize de gol atınca gerçekten de üzücü bir olay meydana çıktı. Ama ben her şeye rağmen takımdan memnunum. Onlara teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konferans liginde grubumuzdan lider olarak çıktık. Güzel şeyler de yaptık. Ülkemize puan da kazandırdık. Benim elimdeki imkanlarla bu yapabileceğim bana göre en iyisinden bir tanesiydi arkadaşlarla beraber. Bir tek bu sene değil, 3 senedir yaptığımız gerçekten bir Anadolu takımı için, hele hele bütçesi çok düşük bir takım için hakikaten çok güzel şeyler yaptık, getirdik. Hem ülkemize puanlar kazandırdık, hem kulübümüze bir sürü paralar kazandırdık. Onun için yani ben tabii ki buradan da elenmek istemezdik. Baktığımda Fenerbahçe'de yenilmiş, hiç kimse kalmadı. Ona da üzüldük tabii ki. Ama dediğim gibi bu imkanlarla, bu elimizdeki kısıtlı bir kadroyla bugüne kadar gerçekten çok güzel şeyler yaptık. Çok iyi takımlar, Avrupa takımlarını Sivas'a getirdik.
Oynadık, güzel şeyler yaptık. Onun için arkadaşlarımı bugüne kadar gösterdikleri performanstan dolayı da teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki önümüzde sadece ligimiz ve Türkiye Kupamız var. Tabii ki hedeflerimiz şimdi değişecek. Şimdi burada uzunla konuşmak da doğru olmuyor. Yani şöyle, biz 13 günde 5 tane maç yaptık. Yani bunun 3 tanesi deplasman. Sürekli şekilde maç yapıyoruz. 2 günde bir, 3 günde bir maç yapıyoruz ve artı bunun en maçtan ziyade en kötüsü de bizim için seyahatler. Örneğin Perşembe günü İtalya'ya gittik. Maçımızı oynadık. Gece 3'te uçağa bindik. Sabah 7.30'da buraya geldik. Burada bir gün durduk, 1,5 gün durduk. İstanbulspor'a gittik. İstanbulspor'da da takımı oynatmayalım dedik. Yani yorgun arkadaşlarımızı dinlendirdik. Rotasyona gidelim dedik. Rotasyona gittiğimde de çok şey beklediğim arkadaşlarımız, özellikle oynamayan arkadaşlarımız, şans bekleyen arkadaşlarımız, gözümüzün içine bakan, beni de oynatın diyen arkadaşlarımızı oynattık. Onlardan da istediğimiz verim alamadık. Yani şimdi bundan sonra zaten artık bütün ağırlığımızı lige vereceğiz. Yani çünkü bundan önce sezon başı en erken biz açtık sezonu. Hem lig hem Avrupa maalesef sıkıntılı oldu. Bir türlü ligde istediğimiz yere gelemedik. Şimdi bizim şöyle var, bizim takım biliyorsunuz Türkiye'nin en yaşlı takımı, Avrupa'nın da en yaşlı takımı. Öyle hem Avrupa hem lige götürmek tabii ki maalesef bazen zor oluyor. Ama biz bundan önce nasıl başarmışsak bundan sonra da inşallah iyi bir şekilde başaracağız. Hem ligde hem de Türkiye Kupası'nda çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum yani. Tekrar tekrar da özür diliyorum arkadaşlardan da bu yapılan olaydan dolayı.